Ya şu son 2 gündür yaşanan skandala bakın ya. KPSS değil mi? ÖSYM denen bir yer var, ÖSYM. Herhalde adı şöyle. Önceden soruları yayma merkezi herhalde. Ya biz partiyi kurduğumuz ilk gün açıkladık. Dedik ki biz mülakatı kaldıracağız. Çünkü siz mülakatta torpil yapıyorsunuz arkadaş dedik. KPSS ya 85 alıyor, 90 alıyor, 95 alıyor, mülakat diyorlar. Niye? Senin galiba siyasi görüşün bize yakın değil. E sen ülkenin galiba falanca bölgesindesin. Yazık ya. Sen bu ülkenin vatandaşıysa eşit vatandaş olarak devletle vatandaşı aynı samimiyette bir araya getirmek zorundasın. Haklıya hakkını vermek zorundasın. Onun için dedik ki biz mülakatı kaldıracağız. Ama öyle anlaşılıyor ki bunlar kurumsal yapıların tamamını çökertmiş ya. Öyle bir şey olur mu ya? 20 tane soru bakıyorsun, bir tane dershane midir, kurs mudur, onun içindekilerin aynısı KPSS'de soruluyor. Öyle bir şey olur mu ya? Hemen ne yaptık? Suç duyurusunda bulunduk Deva Partisi olarak, suç duyurusunda. Ne yapıyorlar? Bugün açıkladılar. KPSS sınavını yenileyeceğiz, ücretli almayacağız. Ya bir dakika. Sadece ücret değil ki. O sınava girmek için vatandaşımız masraf etti. Bu yeter mi? Yetmez. Sen bu kadar insanı mağdur ettiysen bir de bunu tazmin etmek zorundasın. Kim bir gününü harcadıysa, para harcadıysa devlet tazminat da ödemek zorunda. Cezasını ödemek zorunda ki akılları başlarına gelsin ya.
Deva, Demokrasi ve Atılım Partisi.